Arkadaşlar ben şimdi bunları saklayacağım. Umut bunları bulmaya çalışacak. Bakalım bulabilecek mi? Şimdi bir tanesini hemen şuraya koyuyorum. Göremez yerini. Bir tanesini hemen şuraya alıyorum. Görmesin yerini. Bakalım. Bir tanesini buraya bırakacağım. Burada da bulamaz herhalde. Düştü. Hemen şunu şuraya bırakıyorum. Bence Umut bunu bulamaz hiç. Bir tane de yumurtamız var. Bunu da şuraya saklayacağız. Bakalım Umut bunları bulabilecek mi? Umut. Umut gelsene anneciğim. Bak şimdi beni dinle. Ben bir sürü şey, bazı oyuncaklar sakladım. Bulabilecek mi? Umut hemen bir tanesini buldu bile. Diğerini nasıl bulacağım bakalım. Bul bakalım. Topu da buldu. Sen nasıl biliyorsun böyle? Başka? Şunu hemen buldun ya. Bir tane daha var. Onu bulamazsın. O çok zor bir yerde. Onu da buldu. Getir bakalım gel. Gel sen ne buldun gel. Gel toplayalım onları. Umut hem de bu hangisiydi Umut? Kim? Bu neydi? <laughs> Hareketlerini biliyorsun ama sen. Bu da Umut'un topu, yıldızlı yıldızlı böyle. Traksın ya orada. Umut buldu, hepsini attı. Getir bakalım. Bu Trax, bu da yumurta. Bunu açalım mı Umut? İçinde ne çıkacak acaba? Gel açalım. Hadi açalım bakalım. Hadi Umut. Umut bunu açmaya çalışıyor ama açamayacak galiba. Yardım edeyim mi? Tamam. Şimdi bunu açacağız. Açamıyoruz. Açtık. Dur anneciğim. Hadi sen gerisini aç. Aç bakalım. Umut bunu açıyor şu an.
Ay ay.
Açtı. Çok heyecanlıyız. Acaba içinde ne çıkacak? Aç bakayım anneciğim. Yavaş oğlum, yavaş. Umut öyle olmaz ki. Umut yere vuruyor vuruyor açılacak mı diye. Açıyoruz. Tut. Tut şunu. Tut anneciğim. Açtık. Bu ne? Bu bir tane lollipop. Pembiş pembiş. Oyun hamuru çıktı. Bu ne Umut?
Oyuncak.
Bu bir oyuncak ama nasıl bilmiyorum.
Ego.
Legolar bile var içinde. Biz bunu evde yaparız değil mi anneciğim?
Yıldız kabı.
Evet, bir tane de yıldızımız çıktı yumurtanın içinde. Bu oyun hamuruyla birlikte yapacağız değil mi anneciğim?
Anne bak. Anne ama anne ama sen ne aldın?
Bu oyuncak çok değişikmiş. Bunu evde bir deneyelim.
Tamam.
Bu da Legolar. Küçücükler. Çok tatlı Legolar.
Anne anne.
İşte bu şekiller veriliyor değil mi anneciğim?
Anne bunu açalım mı?
Hangisini? Yok oğlum, açma burada.
Hı?
Umut Trax'ın da burada. Kumandosu da burada. Umut hemen buldu bütün oyuncakları ya. Seni gidi yaramaz Umut.
Anne.
Saklarken gördü galiba hepsini. <laughs> Hepsini gördün değil mi?
Bu.
Umut bu çok güzel bir şey ya.
Orada.
Baksana, bunu çok merak ettim.
Anne.
Evde hepsini deneyeceğiz. Umut, bunu kumbara olarak da kullanabiliriz oğlum bak.
Baba. Evet.
Böyle içine topumuzu yaptık, içine paralarını atar Umut kumbarasına.
Ay burası. Açalım.
Evet.
Yine çok açık.
Yeni oyuncaklar için değil mi anneciğim?
Açalım mı bu yıkı?
Hayır. Ya evde açınca gösteririz arkadaşlarıma değil mi oğlum?
Açalım.
Hadi görüşürüz ya arkadaşlarına.
Açalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ben açalım mı bunu?